Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar. Hepiniz cümle cemaliniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, iyi misiniz? Ruh taşlarım, gönül dostlarım, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer bin şükür her halimize diyelim. Evet, bakalım bu hafta sizleri gün gün tarot açılımınızda neler bekliyor? Niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumlarını esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar da abone olmayı ihmal etmezlerse benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor. Yani böyle bir takım konularda kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz. Eli kolu bağlı hissedeceğiniz durumlar var. Yok değil arkadaşlar. Şunu alalım. Oo la la. Amacınıza ve hedefinize giden yolda e, bilir kişiden bir yardım ve destek alacaksınız. Maneviyatı güçlü, ilim irfan sahibi birinden de destek alma gibi konularınız gündem olabilir. O da geldi, o da geldi. Bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi? Canlar, ciğerler, şekerpareler. Bakın. Zafer benim diyorsunuz. Ya olacak, ya olacak dediğiniz bir konu ile alakalı <clears throat> bayağı bir direttiğiniz görülmekte. Neden olmuyor diyorsunuz. Olmalı. Olmaması mümkün değil. Mümkünatı yok dediğiniz konu hangi ile alakalı ise bu durum ile ilgili yani sınırları bayağı bir zorlayacak gibisiniz. Ya böyle sizden uzaklaşan birileri de olabilir ya da siz birilerinden uzaklaşmış da olabilirsiniz. Ama ne kadar uzaklaşsanız da ruhlar, gönüller bir diyebilirim. Gene de şöyle bir bakıyorsunuz. Kafanızı çevirmişsiniz, birisine, birilerine doğru baktığınız görülmekte. Ruhsal anlamda evet yakınlık güttüğünüz kişi ama yol ayrımı, mekan ayrımı, fikir ayrılıkları da olabilir. Böyle birileriyle bir uzaklaşma var gibi. Bunlar ile alakalı da bir toparlanmalar olacak mı? Olacak. Lakin geçmiş ile alakalı bir takım konularda gün yüzüne çıkabilir. Hani haklı olan tarafı bir milyon derece haklı olan tarafı bilirsiniz. Ee, belki de <clears throat> Hani hem terbiye yönünden hem ahlaki yönünden, ya o ya da bu bir şekilde haksız olan tarafı da aslında çok iyi bildiğiniz halde bir takım konuların üzerini kapatmak istiyor da olabilir, kapatmış da olabilirsiniz. Bunun ile alakalı asıl haklı olan tarafa karşı böyle bir vicdan muhakemeniz de olabilir. Onun dışında genel anlamda kartlardan bahsediyorum. Onun dışında etrafınızın takdirini kazanacaksınız. Takdire şayan işler meydana getireceğiniz görülmekte. İlahinin lütufları arka arkaya olacak arkadaşlar. Bakın zafer üzerine zafer kazanacaksınız ve toplum tarafından bakın böyle takdir ediliyor gibisiniz. Evet, pazartesi günü içerisinde böyle e, mekan değişimi, yer değişimi böyle gibi konularınız, iş ve kariyer ile alakalı da bir takım değişimler ya da değişiklikler e, gündem olabilir. Hayatınızda bazılarınızın ciddi anlamda değişim dönüşüm zamanı diyor kartlarımız. Ayrıca aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ile alakalı iletişim sorunu olanlar, bu kişi bana adım atacak mı diye soracak olursanız, pazartesi günü içerisinde bir ikilemde kalabilir, adım atıp atmama konusunda bir kararsızlığı olacak. <clears throat> Çok sevdiğiniz bir kişiye karşı böyle duyguları besliyorsanız her iki taraf böyle ortak bir yerde de buluşabilirsiniz. Bakın sizin de yolunuz çıkmış. Çünkü iş ile alakalı, kariyer ile ilgili, hedefleriniz ile alakalı olabileceği gibi sevdiğiniz kişi ile alakalı da olabilir. Sevdiceğinizden size karşı ciddi anlamda bir adım gelecek. Bayağıdır beklediğiniz bir konu ile alakalı da olabilir. Belki aylardır görüşmüyorsunuz. Belki bayağı bir üzerinden sular aktı geçti. O gün içerisinde size doğru gelme kararı alacak gibi bayağı böyle atını size doğru yöneltmeye başlamış. Değnek şövalyesi hızlı bir şekilde size doğru gelmek isteyen bir karşı cinsiniz var mı? Var. Ee, diyorum ya, uzaklık mesafesi var ise de ortak bir noktada da buluşabileceğiniz gibi e, karşınızdaki kişiyi sizden tarafa çekmeyi de düşünüyor olabilirsiniz. Bu her kim olur ise, hani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her kim ise bu kişiyi kendinizden tarafa da çekmeyi düşünüyor olabilir bazılarınız. Ee, yani ya aynı ortamı paylaşmak istiyorsunuz, aynı iş yeri de olabilir, aynı muhit, aynı semt. Yani böyle kendinizden tarafa yaklaştırmak istediğiniz birisi de olabilir. Bir hareketlenmeler olacak. İki taraflıdır. Siz ya da o. Bir taraftan bir taraf daha bir yakına, yamacına doğru bir yer değişimi de olabilir. Evet, salı günü içerisinde böyle aşırı derece çok ama çok istediğiniz, kendinize hedef koyduğunuz bir konu ile alakalı aşk da olabilir, imkansızlık da olabilir. Böyle maneviyatı güçlü birisinden bir destek isteyebileceğiniz gibi. Bakın bu arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, yakınlık dereceniz olan biri de olabilir.
Böyle bir dileğiniz ile alakalı, muradınız ile ilgili ya ağzı dualı birinden ya da böyle dualarının kabul olacağına inandığınız, objektif düşündüğüne, bilemiyorum, bir şekilde böyle bir büyüklerden bir yardım isteme gibi durumlarınız olabileceği gibi o kişiler sizin o şeyi çok istediğinizi ya da o dileğiniz ile alakalı olmasını istediğiniz şey her neyse o konuda size elinden geleni yapacak gibiler. Çarşamba günü içerisinde böyle sizi kıskıvrak böyle bağlamak isteyen, avucunun içine almak isteyen, etrafınıza da kılıçları döşemek isteyen birileri olabilir. Ama bunlara karşı uyanık olacaksınız. Bakın etrafınızdaki tehlikelerin kokusunu alıyor gibisiniz. Evet, etrafınızda iş ve kariyer anlamında hani bazen deriz ya ben rakip tanımıyorum diye. Sizin rakipleriniz var. Bunların çok çok iyi farkındasınız. Hatta bir takım kişiler tarafından iş, proje, mesleki anlamda zarara uğratılmak isteniyor da olabilirsiniz. Elinizden böyle bir projeyi almak da istiyor olabilirler. Önemli bir konuda sizi köşeye sıkıştırmak isteyen birileri de var gibi görünmekte. Perşembe gününe dikkat etmenizde fayda var. Ayrıca Perşembe günü içerisinde nefsinize yenik düşmeyin yay burcu beyefendileri ya da yay burcu hanımları. Karşı cinsiniz tarafından böyle saplantılı bir şekilde seviliyor olabilirsiniz. Ne kadar içseniz de sanki bu kişi peşinizde gibi şu an birileriyle aranızı bozmak için de uğraşıyor olabilir. Evet, Cuma günü içerisinde ebedi mutluluk diyor ve kupa kırıl diyor. Yengeç, akrep ya da balık burcundan bir beyefendi ile cumartesi, cuma günü içerisinde tanışmanız çok yüksek olacak. Yay burcu hanımları ve beyleri e, o gün içerisinde mutluluk sizlerle beraber olacak. Birbirinden bağımsız kartlar. Hanım olun, bey olun. Bakın aşk anlamında sonsuzluk işareti. E, burada bakın e, yeni bir tanışma da olabilir. Eski aşk ile birlik beraberlik içerisinde de olabilirsiniz. Bir aşk tazelemede gündeminizde olacak gibi görünmekte. Etrafınızda dolanan bir kişi var ise bu kişiden size bir açılma da olabilir. Ayrıca hanımlar için e, karşı cinsiniz bazılarınızın yengeç, akrep ya da balık burcundan bir bey olabilir. Olması şart mı? Değil, ama karşı tarafınız tarafından çok ama çok sevildiğiniz burada görülmekte. Evet, cumartesi günü bir takım konuların üzerine örtmek isteyebilirsiniz. Geçmişte üzerinize örttüğünüz konular gün yüzüne çıkabilir veyahut da herkes her şeyin zaten farkındadır, bilincindedir. Olması gerektiği gibi de davranıyor olabilir. Bir takım konularda olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Hakikatler meydana çıkabilir. O zaman da yani bazı kişilerin canı yanabilir. Cumartesi gününe dikkat diyor. Perşembe gününe de dikkat etmenizde fayda var.
Salı günü içerisinde dileğinize, muradınıza kavuşacaksınız. Pazartesi günü mekan, yer değişimleri olabileceği gibi sevdiceğinizden adım gelebilir. Pazar günü içerisinde mantıksal kararlar vereceksiniz. Gene bir yola gitme gibi durumlarınız olabilir. Aklınızdaki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimizde, evet, böyle bir takım konularda size yaptığı yanlış hareketler, yanlış davranışlar olabilir. Bu konular ile alakalı düzelmeler olacak. Böyle zamana bıraktığınız, masaya yatırıp enine boyuna tartışmak varken habire ertelediğiniz durumlar ile alakalı da konularınız gündem olacak gibi. Bir taraftan bir taraf bazı konuları açıyor iken sanki diğer tarafta kapatma enerjisinde. Şimdiye kadar bilemiyorum bir takım e, düşünceler, bir takım olaylar sizleri bayağı bir zora sokmuş gibi görünmekte. Yani karşı cinsinizden beklediğiniz ilgiyi, alakayı, sevgiyi, şefkati görmeyi bir yana e, bazen sizi aşırı derece yalnız bıraktığı görülmekte. Ama şu ana kadar ne kadar zamana bıraktığı konular var ise birer birer olumlu yönde değişimler söz konusu olacak. Arkanızda duracak, kale gibi arkanızda duracak bir karşı cinsiniz var olarak çıkmış. Size hazırlamak istediği güzel bir planları var gibi görünmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Dileğinize kavuşacaksınız. Çaresizlikler içerisinde eli kolu bağlı sizi bırakmak isteyen kişiler var ama bunları sezeceksiniz. Etrafınızda sizi düşman etmeye çalışan ya da sevdikleriniz ve sevenlerinizle ayıran şeytana pabuç bırakmayacaksınız. Ebedi mutluluk sizleri bekliyor olacak. İmparator koltuğuna da inşallah oturacaksınız. Zaten takdir ediliyorsunuz burada. Evet sevgili yaylar, hanımlar, beyler, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.